Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine tunus işi bir örnek yaptım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Modelimiz başak gibi duran, yapımı çok kolay ve son derece de düzgün bir model arkadaşlar. Gerek kıyılarımız gerek etek ucumuz. Arka yüzü bu şekilde. Her sırası birbirinin aynı. Yapımında anti-peeling özelliği olan bebe yünlerinden kullandım. Ve üç buçuk numaralı da tığ kullandım. Modelimizin yapımına başlamadan önce arkadaşlar kanalıma bana abone olup destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Çift sayı olarak ilmek topluyoruz. Modelimiz iki ilmek üzerine birer tane de kenar ilmekleri. Bir miktar zincirimi çektikten sonra içinden ilmeklerimi topluyorum. Şöyle on iki tane ilmek topladım. Şimdi topladığım ilmekleri geriye alıyorum. Bundan sonraki sırada hemen modelimin yapımına başlıyorum. İlk sıramızı oluşturduk. Şimdi tığımdaki kenar ilmeği, sıradaki iki ilmeği atlayıp üçüncü ilmekle arasındaki boşluktan batıp şöyle ipimi uzatıyorum. Şuradan tutup bu atladığım iki ilmeği alıp şöyle tek tek örüyorum. Sonrasında şu iki ilmeği tutuyorum. Şişimi çıkarıp iki ilmeği aldıktan sonra bu saldığım ilmeği şöyle öne geçiriyorum. Yani bunun etrafından doladık. Tekrar ilmek çıkarıp uzatıyorum. İki ilmeği tek tek örüyorum. Hepsini tığımdan çıkarıyorum. Öndeki iki ilmeği tığıma alıp uzattığım ilmeği arkadan dolaştırıp öne alıyorum.
Yine iki ilmeğin arasından battım. Tek tek örüyorum. Tığımdan çıkarıyorum. Ördüğüm iki ilmeği tığı alıp çıkardığım ilmeği şöyle arkadan tutuyorum ve öne geçiriyorum. İki şiş örgüsünde iki şişle yaptığımız işi arkadaşlar burada parmağımızla yapıyoruz. İlmek değiştirmeyi. Şöyle uzatıyorum. Bakın tutuyorum hemen şuradan iki ilmeği örüp sonrasında hemen yine yer değiştiriyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak geldim. En son kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi ilmekleri geriye toplarken iki ilmekten üç ilmek olmuştu. Bir ilmek çıkardığımız için. O yüzden şöyle kenar ilmeğimi aldıktan sonra sıradaki iki ilmeği birlikte alıyorum. Yanındakini tek olarak. Tekrar iki ilmeğe düşürdük. İki ilmeği birlikte alıyorum. Yanındakini tek olarak alıyorum. Bu şekilde ilmekleri topluyoruz. Şimdi örneğimizin ikinci sırasında yine aynı işlemi yapıyoruz. Ama şu iki ilmeği şimdi arkadaşlar birlikte öreceğiz. Kenar ilmeğimden sonra boşluğumuz artık belirgin. Oradan batıyorum, ipi çıkarıp uzatıyorum. Sonrasında önce bu tek olanı, sonra bu ikisini bir geriye dönerken aldığımız ilmeği ördükten sonra yine tığımdan çıkarıyorum. İkisini öne alıp arkadakini tekrar tığıma takıp bakın modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Son derece kolay ve üreyen bir örnek. Uzatıyorum. Bu ilmeğimiz uzun olduğu için buradan yakalaması da sorun olmuyor arkadaşlar.
Ve kenar ilmeğimi tek olarak örüp tamamladım. Bu şekilde modelimiz başak gibi görünümü olan ve düzgün bir örnek. Yine dediğim gibi arkadaşlar, geriye dönerken yine aynı şekilde önce iki ilmeği, sonrasında tek ilmeği alarak ilmek sayılarımızı yine ikiye düşürüyoruz. Şimdi yine aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir örnek arkadaşlar. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.